Tüm güzel yüreklere iyi geceler. Ee, biz yine karşınızdayız. Biz sabahtan beri buradayız ama siz birçok şey yaptık aslında. Ee, ama çok sorulan bir şey vardı. Bu ruloyla boyamayı biz sürekli artık hani ürün gönderiyoruz, sürekli soruyorsunuz. Yapıyorken de bunu tekrar size bir hatırlatalım ve gösterelim istedik. Bugün neler yaptık kusura bakmayın ses gitti. Ee, buzdolabı boyadık aslında. O gene yayın açmak istedik ama olmadı. Başka zaman tekrar başka bir yerde gösteririz. Beyaz eşyalar da boyanıyor tabii ki. Rich Multi Surface'de boyayabilirsiniz. Biz ön yüzeye yazı yazabilmemiz adına hani böyle biraz güzel şeyler yazalım <clears throat> sabah mesela falan akşamdan. O yüzden kara tahta boyasıyla yaptık burayı biz. Rich'in kara tahta boyası kullandık. Yan kısımları da yine Rich Multi Surface siyahla uygulama yaptık. Rulo ile yaptık. Bunu ilk katı mutlaka rulo ile atın, sürekli söylüyoruz zaten. <clears throat> Şuraya aldanmayın, bunları e, kanatları boyadık. Sabah fotoğrafını atarım geri dönüşümleri. E, Rich Multi Titanium Antique Gold kullandık. Superfix ile yapıştırdık. Biliyorsunuz Superfix hemen yapıştırmıyor. O yüzden kağıt bantlarla bir sabitleyip bir üç saat falan beklememiz gerekiyor. Bakalım hatta yapışmış mı acaba? Halen biraz kalmış. O yüzden ellemeyelim. Sabah fotoğrafını atarız Nevra, değil mi?
Evet evet. Bence de garanti olsun.
Aynen öyle.
İyice yapışsın.
Şimdi hemen çok kısa gösterelim. Hani soranlara da onun videosunu attığımız için. Şimdi biz bu dolaplar için Rich Multi Surface'in siyahını kullandık. Bu arada İhsaniye bayimiz de burada. Rich bize desteğe gelmiş. Pelin'in dünyası. Sağ olsun. O da boyuyor bir taraftan. Şimdi biraz sulandırıyoruz. Üçte bir oranında. Yenilemelerde, her şeyde. Karıştıralım güzelce. Görün bunu. Hep soruyorsunuz pütürcükler kaldı. Niye böyle oldu? Şimdi biz neden olduğunu, nasıl olması gerektiğini rulo ile gösterelim size. Şimdi güzel nüfuz ettiriyorum. Hatta şurada biraz fazlalığını aldırayım. Biraz dağınız, kusura bakmayın. Sadece bunu göstermek için girdik. Normalde biz burada çalışıyoruz. Biraz fazlalığı bir yerde aldırayım. Çünkü ilk defa karıştırdım ya boyayı. Çok fazla nüfuz ediyor. Onu istemem objeye gelmesini. Gelenler var mı Nevracığım?
Evet evet. Oldukça.
Şimdi ne yapıyoruz? Ortadan başlıyoruz.
Ben bu tarafından göreyim.
Yalnız ben sürekli rulo gösteriyorum. Çünkü her yapmama rağmen sürekli soruluyor ve ben her seferinde bunu göstereceğim yani. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Şimdi ortadan başlayıp, bakın şimdi ben size bir ilk halini göstereceğim. Şimdi şöyle ben bunu bırakırsam bu pütürcükler kalması çok normal. Ne yapıyoruz o yüzden? Üzerinden bu pütür biraz dağıtıyorum boyayı, bakın. Çünkü çok nüfuz ettiği için rulo biraz dağıtmam gerekecek onu. Şimdi yan taraflara biraz iler. Şimdi buraları da rölyef pasta ile doldurdum bu arada. Kulplar vardı. Bu tarz doldur.
Biz kulpları değiştirdik.
E, o yüzden doldurmalar yapabiliyorsunuz rölyef pastayla.
<laughs>
Onu da söyleyelim. Şimdi bayağı nüfuz edebilir. O yüzden şimdi ilerliyorum. Bakın. Bastı, böyle bu şekilde bastırarak değil. Sadece ruloyu oynatıyorum.
Fırçandakini yediriyorsun gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Şimdi başa geldim. Bakın. Şimdi gidecek buradaki izler. Dağıtacağım onu. Bir de kurumaya başladıkça da zaten o izler gidecek. İlk katı ruloyla atmamızın sebebi işimizi kolaylaştırmak. İpek fırçayla biraz zorlanabiliriz. İkinci katı da ipek fırçayla geçeceğim ve işlemi tamamlamış olacağım.
Şu anda bile gayet güzel görünüyorsun buradan.
<clears throat> Biz sabahtan beri boyuyoruz artık. <laughs> Bilmiyorum.
Evet, buzdolabımızı boyadık, dolaplarımızı boyadık. Geçen geceyi bilenler bilir. Yine başka dolaplar boyadık.
Onları da gösteririz yine.
Onları da göstereceğim size.
Cumartesiye hazırlık yapıyoruz bir şekilde. <clears throat> Cumartesiden sonra artık normal canlı yayınlarımıza başlayacağız.
Atölye Smile ahşap boyama grubumuzun adı. Bir grubumuz var. Ee, orada da canlı yayınlar yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı zamanda YouTube'da videolarımız da var. Arzum Yıldırım, Atölye Smile.
Aslında saç kurutma makinesini getirseydim iki dakika bir ipek fırçayla daha atardım.
E, evet, evet.
Kulpları yapıştırırdık yerlere.
Ben de bu arada mobilyalarımızı göstereyim mi?
Nerede saç kurutma makinesi?
Geçen gece de bunu boyamıştık. Şöyle stencil görünüyor mu bilmiyorum ama.
Stencil şimdi karanlıktan gözükmüyor olabilir Nevra.
Yok, görünüyor, görünüyor. Diğerine de gideyim mi göstermeye?
Nasıl?
Diğer mobilyada gideyim mi sen?
Ama ışık kapalı ya.
Kuruturken. Şöyle karşıdan bakarız. Evet, koyu kaldı burası.
Ben biraz kurutayım bu arada Nevra. Siz ama orası karanlık, ışığı açalım.
Işıkları açsana orada. Işıkları komple. Hı hı.
<laughs> Devir Nevra.
Yine canlı yayın kazalarından bir tanesi. Geçen gece de bunu boyamıştık. Bilen arkadaşlar vardır aramızda.
Daha açılacak paketlerimiz var.
Kuruttum şimdi.
Tamam. yirmi beş yorum çıktı ama ben niye yorumları göremiyorum acaba?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ben hiçbir yorum göremedim.
Aa,
Hmm.
telefondan mı acaba? Bakayım.
Şimdiye kadar yirmi beş yorum demiş.
Sağa kaydırsan.
Ama canlı izleyicileri görüyorum.
Bir de gölgeler geliyor şey, iplerin gölgeleri geliyor.
O iplerin ama şu iplerden kaynaklanıyor.
<laughs>
Dolapta da var.
Şuradan çek, şu taraftan çek.
Buzdolabında da var. Fark eder mi?
Şimdi bilmem hani o vuruyor ya iplerin şeyi.
Fark etmiyor. Yok yok, yine fark etmiyor.
Fırça izi falan değil yani, onu söyleyelim.
Ee, yorumlarınızı göremiyorum. Yorum yapıyorsanız da eğer.
Neyse biz yapalım da görsünler. Sıkıntı yok.
Yorumları sonra cevap veririz.
Sonradan, sonradan verebiliriz. Her zaman dedi, diyoruz ya, ortadan başlayın boyama yapmaya. İkinci katı da ipek fırça ile geçiyoruz. Rich'in bordo saplısı Golden serisi olabilir. Ortadan başlayarak fırçanızın kayması gerekiyor. Şimdi tuttuğunu hissettiğiniz anda da başka bir yerde bir kapta su koyarsanız arada fırçanızı nemlendirebilirsiniz. Üçte bir oranında sulandırıyorsunuz boyanızı her zaman ve her katta lütfen. Şimdi soruyorsunuz, işte bazıları sulandırmamış, atıyor mesela fotoğrafı, nasıl düzeltebilirim sonrasında. Her katta sulandırın. Fırça kaymadığı anda fırça izi yaratır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi biz bunu mesela boyayacağız, bitireceğiz bu akşam. Yarın sabaha kadar bekleyecek. Ondan sonra bir gün akşama doğru da vernik atacağım. Biraz boya otursun, yerleşsin, nüfuz etsin objeye. Ondan sonrasında da vernik atacağım. Bakın hep uzun uzun ve düz düz çekiyorum. Bir daha da buraya geri dönmüyorum. Dönersem fırça izi yaratmış olurum çünkü. Şurası kalmış. Şurayı da boyayayım. Şunun da ortasından başlıyorum boyamaya. Bakın birleştiriyorum iki yeri. Çok bastırmıyorum. Fırçanın sadece ucuyla hareket ediyorum.
Boyanın rengini merak edenler için söyleyelim. İstersen.
İs siyahı. Rich Multi-Surface is siyahı kullandık. Orada zaten boya.
Hı hı.
Şurada.
Açık değil değil mi sende? Yorum var mı acaba diye bakacaktım ama. İsteyeni de şöyle göstereyim.
Bir kere daha öyle olmuştu. Yorumları görememiştik biz.
Evet evet, neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Oo, hem de yorumlar ne yorumlar. Şimdi görüyorum başka bir cihazdan.
Bakın çok kibar. Bastırırsanız fırça izi olur. Bastırmadan. Gerçi benim kollarda pek hal kalmadı ama <laughs> halen boyamaya devam ediyorum.
Mutfak tezgahı boyanır mı mermerit?
Tabii ki boyarsınız. Onun üzerine taş vernik atmanız gerekiyor.
Kombiler boyanır mı? Hayır, kombiler nasıl boyanır onu da gösterin.
Boyanır.
Ama bizim kombimiz <laughs> hızınıza yetişemiyorum demişler.
Yok. Vallahi başıma ağrı girdi yorgunluktan. Yemin ederim bugün.
Kim ne yaparsa yapsın, ne anlatırsa anlatsın. Siz başkasınız. Yok vallahi farklısınız. Daha modern, daha farklı, daha net.
Ah canım benim. Kim demiş onu? O güzel yüreğim.
Leyla Hanım söylemiş.
Leyla Hanımcığım öpüyorum sizi.
Ben de diyorum o çizgiler ne? İyi ki akıl etmişiz bak.
<laughs> Evet.
<laughs> Onlar halat.
Hayır sen, ben kameradan bakınca fark ettim onu.
Evet evet. Yo, ben fark ettim ama hani ben şimdi görüyorum ya, herkes görüyor gibi.
Şimdi doğal olarak ışıkla çektiğimiz için mümkün değil yani.
Öyle bir iz yok zaten ya. <laughs> O tarz bir iz zaten olmaz. İstesek de yapamayız.
Yapamayız. O şimdi şeylerin izi. <laughs> O şu halatların gölgeleri vuruyor.
Rulo da kullanılabilir mi? Biraz önce yoktunuz galiba yayında Zeynep Hanımcığım. Önce rulo ile yaptık.
Bir daha gösterelim, yoksa hemen bir daha gösterelim. Şurada.
Önce rulo ile boyadık sonra.
Yani ne olur artık hani şey yapmasınlar. Çünkü diyorum ki vallahi oturacağım ben.
Hadi oturalım.
Yani yapacak bir şey yok. Şimdi ben bunu açamazmışım kapağı. <laughs> Tekrar.
Ben o zaman şöyle mi geleyim sana?
Vallahi nasıl kolaysa. Şimdi şöyle şeyi göstereyim.
Tamam.
Üst baş kalmadı zaten yerlerde sürünmekten. Fırçayı nüfuz ediyorum. Güzel bakın. Şu şekilde. Direkt alıp bırakmıyorum. Döndüre döndüre boyayı az dolduruyorum hazneme.
Ezgi Hanım sanırım dümen sat sormuş. Gemici dümenlerini. Evet, biz satışını yapıyoruz Ezgi Hanımcığım.
Bakın ortadan başlıyorum. İlerliyorum. Delikleri rölyef pasta ile doldurdum. Kulp yerleri vardı. Dolgular yapabilirsiniz rölyef pasta ile. Bakın uzun uzun çekiyorum. Şimdi biraz boyamı bitirene kadar şöyle ilerleyeceğim. Sonra geri döneceğim. O pütürcükleri yok etmek adına.
<laughs> Ezgi Hanımcığım, Arzum Hanım şu an boyayı yapan kişi. Biz e, atölyemiz var. Hem canlı yayınlar yapıyoruz hem de bütün e, boyalar, işte ahşap objeler, polyester objeler, her şeyini de tüm Türkiye'ye satışını yapıyoruz, gönderiyoruz. İlk defa belki izliyorsunuz, bilmiyorsunuzdur. Kerime Hanımcığım, biz az önce yani yeni başla-, görmeye başladım yorumları.
Vallahi.
Yorumlar, e, yoktu. Hatta hala yok. Başka bir telefondan görüyorum. Yeni gördüm. Hoş geldiniz o yüzden.
Bakın çok basit. Rulo ile yapma amacımız da işimizi kolaylaştırmak. Kapanıyor çünkü. İkinci katta da ipek fırça ile kolaylıkla geçebilirim.
Renk evet çok güzel oldu. Zehra Hanım üç kez sordunuz. Ben telefonu yeni elime aldım. Yani yorumları çektiğim telefondan göremedim. Şu anda görüyorum. Tekrar yazarsanız hemen cevaplarız sorunuzu. Zaten burada cevap alamazsanız da merak etmeyin. Biz tek tek sonra okuyoruz, cevaplıyoruz.
Aynen öyle.
Arzum hiç atlamıyor. Hepsine cevap vermeye çalışıyor.
Valla bu hafta pek veremedim. Ama, ama döneceğiz, mutlaka döneceğiz.
Döneriz ama haftaya bakarız.
Çünkü telefonu elime alamıyorum zaten.
Sünger rulo. Evet Esma Hanımcığım.
Mutlaka büyük, yani geniş yüzeylerde ilk katı ruloyla atın. İşimizi kolaylaştıralım. Şimdi biz buraya stencil falan da yapacağız da.
Eski rengini de beğenenler var. Eski rengini beğenen, o da güzeldi.
Tabii ki çok güzel.
Biz bir farklılık yaratalım. Hem de size göstermek istedik.
Yani burası atölye sonuçta.
Biz
Kendi yaptığımız şeyler olsun istedik.
evet değiştirebiliriz.
Şu kısımları da boyayacağız daha.
Ülke Hanım, rulomuz da Rich marka. Ee, bizden de temin edebilirsiniz.
Vurdura vurdura hal oldu. Elim tutmuyor. Yok mu sorulan bir şey?
Olmaz mı? Şey, kurutma bitsin diye bekliyorum.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Biz tabii ki saç kurutma makinesiyle kurutuyoruz ama normal ilk katı attığınız bir beş altı saat beklemeniz gerekiyor. İkinci katı attıktan sonra da işte bir sekiz dokuz saat kadar. Çünkü o nüfuz etsin ve işlem güzel olsun. Acele ederseniz fırça izi yaratırsınız. Bunu her zaman söylüyorum. E, vernik atmak için de bir gün gibi beklemeniz lazım. Verniği de iki üç kat uygulamanız gerekiyor. Bunu sürekli söylüyoruz. E, izlemeyenler olabilir.
Sorularıma geçebilir miyim?
Tabii ki.
Yemek masamı hangi fırçayla boyamam gerek?
Geliyorum.
Bana yardım lütfen.
İlk kat rulo, ondan sonra ipek fırça. Şimdi şunların üzerinde de göremeyecekler mutlaka ama.
Sizde çocuk yok mu? <laughs> Ah var var, olmaz mı?
Bizde çocuk var da bütün gün buradaydı çocuğum. Bunun üzerine de alt siyah yaptım. Onun üzerine biraz böyle altın yaldızlar, goldlar attım kuru eskitme şeklinde. Çocuklarımız artık isyanda. Anneanne sağ olsun.
Arzucuğum yorulduk vallahi, biraz dinlenin dedi Arzum.
Yo, ben şu dolabı da bitireyim Allah'ın izniyle. Ondan sonra daha boya falan <laughs> yapmıyorum iki günde.
Ses gitti.
<clears throat>
Folyo varak üzerine boya yapılır mı?
Hayır, yapılmaz. Yani dinlemek amaçlı mı?
<laughs> Anlayamadım işte. Folyo varak üzerine boya yapılır mı? Bir şey sanırım folyo varak yapmış şimdi.
E yapılır tabii. Rich Multi-Surface'de yapabilir. Çok önerdiğimiz bir şey olmasa da.
Emine Hanım e, X bir ile boyamış. E, akmalar olmuş, soymalar başladı.
Çok oluyor. Yani biz bunu çok yaşıyoruz.
Evet, bu boyada oluyor mu olmuyor mu diye sormuş.
Bunda öyle bir şey yaşamazsınız. Çünkü akrilik su bazlı boyalardır, hobi boyalarıdır. Üzerine vernik attığınız sürece hiçbir şey olmaz. Çünkü biz eski eşyaları da yeniliyoruz atölyemizde. Ve hiç bugüne kadar öyle bir problem yaşamadık. Çünkü
Ahşapta, ha çünkü dedim, pardon ben sanmışım.
çünkü diğer boyalar çok kalındır, tabaka halindedir. Biraz böyle uzaktan şey yaparsan.
Ay halim kaldı uzaktan yakından. <laughs> Tamam gideyim daha uzağa. Tamam, konuyu değiştirdim hemen. Ahşapta renkli boyanın üzerine de vernik atılıyor mu?
Hepsinin üzerine, yani boyadığınız her şeyin üzerine vernik atmak zorundasınız. Atıyorum polyester boyadınız mesela, girintili çıkıntılı bir yüzey sprey vernik uyguluyorsunuz. Normal ahşap, ahşaba boyadınız, normal su bazlı, normal akrilik vernik uygulamak zorundasınız yani.
Tamam. Taş verniği nereden alabilirim?
Nalburlardan, yapı marketlerden alabilirsiniz. Biz bu uygulamayı da yapmıştık YouTube'da Arzum Yıldırım, e, şu Atölye Smile e, yazarsanız YouTube'da benim taş vernik stencil uygulamam var. Orada görebilirsiniz.
Peki kulp neyle yapıştırdınız diye bir soru geldi.
Ya aslında ben kulp yapıştırmayı dedim ya, Superfix öneriyorum Rich'in. Ancak şu an size göstermek adına silikonla yapıştırdım ama tavsiye asla etmiyorum. Yarın ben onu sökeceğim. Ya hızlı yapıştırıcı ya da Superfix'le yapıştıracağım. Silikon çünkü kalkar, anında tabaka şeklinde kalkar. Şu an ben sadece hani görsünler istediğim için e, o şekilde yapıştırdım ama asla yapmayın yani sıcak silikonla.
Bu arada gördüğünüz çizgiler şu halattan kaynaklanıyor. Tekrar edelim.
Halatlardan.
Renk, e, halat iplerden daha doğrusu. Renkte iz siyahı.
E bugün biz başka neler boyadık sabahtan beri oturmuyoruz.
En sevdiğimiz renk. Ne boyadık?
E, sehpaları gösterelim.
Sehpalarımızı yaptık sahi değil mi? Onları da paylaştık bugün.
Yani biz oturmuyoruz. Sabah.
Görmüşlerdir tahmin ediyorum.
Tabii görmüşlerdir muhtemelen.
Sehpalarımızı yeniledik.
Bir de çantamı göstersem mi acaba onlara?
Aa, bir de çanta yaptık.
Ama sürpriz yani asıl açılışta şey yapacağız ama.
O zaman gösterme sürprizde.
Görsünler, tam bitmedi ama daha işlem var neyse. Şöyle kendime bir çanta yaptım.
One stroke, bu da kolay transfer. Sulu transfer, bu kolay değil. Sulu transfer uygulaması yaptık. Bu şekilde ben bunu çanta olarak takacağım. Olmaz deseler de ben takacağım bunu açılışta.
Daha bitmedi ama değil mi? Ayşe Hanım çocuk odasında hangi renk olur mu diye sordunuz.
Valla evinizin kombinasyonu önemli bu noktada. Ya şimdi burası atölye olduğu için bu renk çok güzel oldu mesela. Hoşumuza gitti. Biz böyle yaptık. Hani evinizdeki aksesuarlar, kullanılan renkler, ona göre bir e, uyum yapabilirsiniz.
Mesela kurumayan yer bak nasıl şu anda ıslak.
Tabii ki evet.
Kuruduğu zaman da şu yandaki gibi olacak. Hiç pürüzsüz, gayet güzel.
Aynen.
Sehpalara stencil'la verdik o deseni. Cumartesiye kadar val Ülke Hanım gelin yetişin yardım edin bize. Toplayalım beraber.
Vallahi artık bitti ya. Değil mi?
Rölyef pasta eskitme gösterdik mi biz daha önce?
Allah'ın
Ay Serpil Hanımcığım siz miydiniz?
eskitme rölyef.
Biz <laughs> videolar gönderdim gitmedi, gitmedi.
Hayır ama benim o rölyef pasta uygulaması yaptık ya kursiyerlerle, hatırlıyorsun.
Evet, evet.
O videom yok şu an YouTube.
O video yok.
YouTube'da da yok. Yani YouTube'a koymamışız da burada yok.
Serpil Hanımcığım ben ona bakacağım bilgisayardan. Yani cumartesiye kadar gerçekten çok yoğunuz ama elimden yani gelirse yarın hemen bakacağım. Yok olmadı. Pazartesi günü muhakkak bununla ilgileneceğim. Hatta ne yapacağım, ne edeceğim o videoyu size ulaştıracağım. Söz, benden söz.
Hayır, geri dönüşümlerde de gözükmüyor şu an video. Çok enteresan.
Evet. Çünkü size ben mail de attım ama ulaşmamış. Bana da ulaştı diye bilgi geldi.
Serpil Hanımcığım elimizden geleni yaptık vallahi, yemin ederim yani. <laughs>
Huhu, o nasıl bir çanta demiş Fatma Hanım.
Artık böyle bilmiyorum, takacağız onu. İnşallah açılışta. Çok güzel oldu. Daha bitecek işlemleri var onun. E şimdilik
Mavi rengin tonu nedir demişsiniz Pınar Hanımcığım.
turkuaz da.
Turkuaz rengi.
Ama biz biraz eskitme kremi uyguladık Rich.
Evet.
Yani şu aralar var ya, tam belki görememiş olabilirler. Onu gösterelim şu ayak kısımlarına.
Ayak kısımlarına.
Çok güzel girintileri çıkıntıları vardı bunun. Buraya eskitme kremi kahverengi için.
Beyazı daha çok belli oluyor gerçi de.
Evet, eskitme kremi uyguladık. Yani ben girinti olan yerlerde seviyorum. Rich'in eskitme kremini ya da eskitme pudrasını çok seviyorum. Yapabilirsiniz. Biraz...
Evet. Heh, biraz. Ben kesiyorum, seni kesiyorum.
Evet. Tamam, hadi tamam.
Tamam. Yok yok, e, dolabın demişler ki kara tahta boyası mı?
Evet.
Ön yüzeyi evet öyle.
Yarın daha net fotoğraf atarız.
Çantayı tekrar görmek istiyor biri.
Ay, açılışta çakacağım onu.
Açılışta takacağız.
Açılışta takacağım. Daha bitmedi.
Burcucuğum hoş geldin. Biz gidiyoruz. Sen geldin.
Evet. Bakar mısınız çantamın güzelliğine? Ama daha e, biraz böyle Eskitme kremiyle bu beyaz rengi kıracağım.
Daha işi var.
Daha var.
Açılışta sizin için ben çekeceğim.
Bakın bantlarım bile halen duruyor yani.
Evet, bantlar da duruyor. Daha eksik işi var ama çok güzel oldu gerçekten.
Daha bitmedi işlemi. Ama ben bunu kullanacağım tabii ki. Dışarıda takacağım yani.
Ülke Hanımcığım, e, yani yarın dönün. Ben ilgileniyorum siparişlerle, merak etmeyin. Acilse gönderirim, ben de sorun yok.
Hemen. Biz ilk yardım. Her şekilde ulaşıyoruz.
Evet, yok açılış var ya, o yüzden demiş.
Yok, hiç sıkıntı değil. Nevra. Nevra ilgileniyor her şekilde.
Evet. Eskitme kremiyle pudrası arasındaki fark.
Ya şöyle söyleyeyim, eskitme nasıl anlatayım ki? Eskitme pudrası, yani görmek lazım onu, anladın mı yakından? Eskitme pudrası biraz böyle pütürlü bir dokuya sahiptir. Ee, onu mesela bir sehpa üzerine de uygulayabilirsiniz, süngerle silerek. Eskitme pudrasını da uygulayabilirsiniz. Dokusu farklı sadece. Ama hani eskitme kremindeki görüntüyü de bir gösteririz ya, yaptığımız şeyler var. Görerek anlamaları lazım. Şimdi ben ne kadar anlatsam o farkı yani görmeden bilemezler.
Evet.
Aslında yaptık, var videolarımızda. Çoğunda var yani. Başka bir şey yoksa.
Zehra Hanım cevap demiş ama ben yine <laughs> sorunuzu kaçırdım. Ama şey yayından sonra bakıp yazarız altına.
Şimdi tekrar edelim.
Vernik atarken iz yapmaması için.
Şimdi çok soruyorsunuz. Yemin ederim artık gerçekten ben cevaplamaktan da yoruldum hani o kısmı. Ee, ilk katı rulo ile özellikle hani inanın şu an canlı yayın yapacak pek gördüğünüz gibi hal ve ruh yani ruh şeyde değiliz yani psikolojide, ama sırf göstermek adına hani bunu yapıyorken tekrar gör, görün istedim ben. İlk kat rulo ile bakın bir tane pütür yok şu anda. Mesela şu an şu rulo ile atılan yüzey bir tane pütür, hani o pütürcük yok.
Şu an ıslak olduğu için iz var gibi görünüyor ama sonra kaybolup bu şekilde
Kuruyacak. Hayır şöyle bakın.
hiçbir iz yok.
Yani o pütür pütür doku o gösterdiğim şekilde yaptığınızda kesinlikle kalmıyor. Ve ikinci katları da mutlaka ipek fırçayla geçiyorsunuz. Asıl olay bu. Vernik yapmak için de bir gün bekliyorsunuz. Olay budur, bitiyor yani.
Çantaya şaşırmışlar. Çanta gerçek mi? Ahşap mı? Süs mü?
Gerçek içini açayım mı? Hayır hayır, ben kullanacağım onu. Şimdi biz bunlar tasarım ürünler.
Bir göstersene.
Ben bunu dışarıda takacağım. Çanta olarak kullanacağım yani.
Oo, içinde güzelliğine bakar mısınız?
Fuşya yaptım, patlasın istedim böyle açtığımda içi.
Bildiğiniz çanta.
Evet, ben bunu açılışta da takacağım. Sonrasında da kullanacağım. Ama dekor amaçlı asıl bu tabii üretilmiş bir şey ama ben bunu çanta yapacağım kendime.
Asiye Hanım, canlı yayınımızı tekrar izlerseniz en başından rulo yapınca o köpük nasıl olmuyor onu biz gösterdik bu canlı yayınımızda.
Vallahi gösterdiğimizi düşünüyorum artık.
İzlersiniz, bu kaydedilecek canlı yayın çünkü biz çıktıktan sonra. Ruloyu yakından gösterseniz dediniz Serpil Hanım ama.
Şu, şu. Rich'in rulosu.
Evet, sünger rulosu.
Aynen, fazlalığı ilk depoladığınızda şurada bir kağıttan
Dolap rengi şu an iç siyahı, eski rengi kahve rengiydi. Ee, yayının ilk açtığımızda yine var başında.
var var başında var. Biz gerçi çekmeyi unuttuk. Öyle telaşlı boyuyoruz ki siyahı kullandık.
Bayılmışlar çantaya.
Evet.
Tamamdır o zaman.
Tamamdır güzel yüreklerim. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. İyi geceler diliyorum. E, Cumartesi canlı yayında açılışta biz hepimiz sizle birlikte büyüyoruz. Sizle birlikte varız. O yüzden bir canlı yayın yapacağız. Açılışta da siz de yanımda olun istiyorum. Ee, yanımda olamasanız da manevi olarak bir şekilde birlikte olalım istiyorum. Açılış günü de bir canlı yayın yapacağız. E şimdilik bizden bu kadar. Onu göstermek istedik. Rurayla nasıl boyuyoruz. E, Allah'a emanet olun güzel yüreklerim. Hepinizi öpüyorum.